Oğlum Oğlum, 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 oğlum.
Annem! Annem!
Ben seni burada bırakmalıydım. Seni yanımda götürmemem lazımdı. Ben ne yaptım? Ben seni nasıl kaybettim ben?
Anne senin suçun değildi.
Nasıl kaybettim?
Annem, annem, annem.
Affet beni ne olur, ne olur, ne olur. Ne olursun affet yavrum. Yavrum ne olur affet çocuğum, ne olur affet, ne olur, ne olur.
Annem, annem, annem affedecek bir şey yok.
Tanımadım ya, ben seni tanımadım. Ben seni tanımadım, ben seni tanımadım, ben seni tanımadım.
Annem. Tanıdın.
Ben oğlumu tanımadım.
Annem tanıdı.
Ben oğlumu tanımadım ben.
Annem tanıdın, tanıdın, tanıdın. Sen beni tanıdın, ben seni tanıdım annem.
Yavrum, yavrum. Canım, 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 canım.
Engin'im. Yavrum, yavrum, kuzum, kuzum.
Yapmayın ya. Yalvarırım ağlamayın, kurban olayım ağlamayın lütfen. Lütfen.
Kuzum. Bırak da ağlayayım babaannem. Bırak da ağlayayım kara kuzum. Bir kere de sevinçten ağlayalım yavrum. Ay, ay annem ay. Sana böyle sarıldım ya. Artık ölsem de gam yemem yavrum. Ay.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Sana bir gün abla diyeceğim aklımın ucundan geçmezdi.
Söyle. Bak pişman olmayacaksın.
Abla. Ablam.
Canım, canım.
Zaferciğim, sen oğluna sarılmayacak mısın bir tane? Ha?
Bir oğula sarılmayalı yıllar oldu Mukadder.
Biliyorum.
Ben babama sarılmayı çok uzun seneler oldu.
Amcam dediğini yapmış, Allah cezamı vermesin. Ay.
Aferin vallahi. Dosta düşmana duyurulsun. Hadi kalkın, kalkın biz de aşağı inelim. Şöyle göğsümüzü gere gere konuya, komşuya, duyana, duymayana gösterelim Engin'imizi. Hadi yürüyün. Hadi, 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 hadi gelin. Mantolarınızı da alın, soğuk dışarısı hadi.
Ya belki yine Gazanfer abinin Hikmet teyzeyle barışmak için yaptığı oyunlardan biridir. Ya boşuna telaşlanmayalım bence.
Oğlum Tarık abinin Engin olduğunu söylemek onu bile aşan bir oyun olur.
Ay düşünsenize ya, Tarık abim gerçekten abim.
Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Öğreneceğiz şimdi.
Ya bence siz önden gidin, bizim birlikte olduğumuz anlaşılmasın. Biz arkadan geliriz.
Yok Can, ben daha fazla dayanamayacağım. Ablamı arayayım söyleyeyim gerçekten.
Sakın Gülay.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kedi olalı ilk defa doğru bir iş yaptın Gazanfer. Aferin sana.
Nasıl öğrendiniz ya, nasıl ha? Kesin abimiz mi?
Ayrıntılar akşam haberlerinde. Bence hiç sorgulama ve tadını çıkar. Tarık'cığım.
Ya inanamıyorum ya.
<laughs> Güzellik.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.